Hepinize merhaba. Bugün babamın hesabına girdim. Şaka mı? Babamın hesabına girdim şu an. O zaman oyna diyorum. Dedim. Oyna dedim. Bakalım babam ne yapacak? Sileceğim demişler en son PKXD'yi. Hadi bakalım. Bekliyorum. Ben ilk önce size adını kodunu göstereyim.
Ufak tefek ıvır zıvır eşyaları da buradaki bölmelere yerleştirebiliyorsunuz. Bagaj elektrikli olarak açılıp kapanıyor. İsterseniz anahtar üstünden de bu açıp kapamaları yapabiliyorsunuz.
Adı kodu bu. Bu kişi, bu arkadaşları adı kodu.
Anahtar demişken hemen Jeep Avenger'ın anahtarını da merak edenlere göstereyim.
Adı Yasar Greco 47 11 80.
Şöyle güzel Jeep yazılı ama Stellantis grubundan tanıdığımız anahtar karşımıza çıkıyor.
Böyle.
Bu arada boyutlarını da söyleyeyim.
Buraya hemen
Yani 4 metrelik bir uzunluğu var bu aracın. Stellantis'in CMP diye adlandırdığı, yani Common Modular Platform, ortak modüler platform üzerinde şekillendiğini belirteyim.
su.
Burada en temel bu aracın kuzeni diyebileceğimiz modeller Opel tarafında Mokka, Fiat tarafında 600, Alfa Romeo tarafında Junior diyebiliriz sizlere.
Oy.
Şimdi şöyle ben yaklaştığımda zaten açtı kapıyı.
Sudis. Ya aa!
Şöyle sizi bir arkadaki yaşam alanını göstereyim.
Ya bu ne burada böyle?
Her ne kadar araç işte 4 metrelik uzunluğa sahip olsa da bu sınıfta yarı SUV segmentinde çok geniş bir yaşam alanı sunabiliyor.
Çık. Ay da bunları sevmiyorum. Şimdi bu gideceği için kendim sileceğim. Ben şunu yazıp geliyorum.
Yani şöyle bir şey arasını size nasıl sınırlarını göstereyim.
Evet, yaptım işimi.
Bakın.
O zaman gidiyoruz. Hesabını gösteremem yoksa bana kızar. Hesabını göstermeyeceğim. Benim yemekler. Bakayım. Meryem 37. İklima B 1 2 3 YT
Arkadaşlar yanımda kocaman bir 403 var.
36 38 pardon.
Mercedes-Benz
Martinis 48. Bu arkadaş da 54. Baba. Ben göremiyorum. O yüzden arkadaşlar ben göremiyorum. Şu an en hızlı şeklimde yapmaya çalışacağım. Benim yemeklerden. Ay ona. Bari şunda hızlı olsam. Ama ben böyle gidersem 40'ta bitireceğim. Şunları geçmem lazım. Hayır ya. 40'ta bitiririm demiştim size. Neyse bakalım. 50 yapmam herhalde. Lan 50 yaptım. Bu muydu arkadaşlar? Bu muydu? Alıyorum.
Aldım. 30 elmas verdi sandım. Eve gel. Güzel oldu. Güzel oldu. O zaman ben gidiyorum. Bir daha yapacağım. Aa! Olmadı be. Git. Gidemedim.
Çok yakından bakıyorsun ama Güneş.
Baba ben bakmıyorum gördüğün gibi. Kaçta bitirdim görmedim. Yok teşekkürler. Yeni ödülüm var. Oo, hepsini topla diyelim be. İşte bu, biz sana bunları kazandırıyorum. Bence güzel. Bence şu ilerideki bu altı alabiliriz diye düşünüyorum. 18 elması vermeyeceğim tabii ki. Neyse ben bir yarış daha yapıp geliyorum. Böyle olmayacak. Arkadaşlar 2 dakikada yarıştım. Ve birinci oldum. Yani bu ne, şaka mı? Göstermek istiyorum. Bakın ya, Greco yazıyor. 2 dakikada birinci oldum, görüyor musunuz? Şu arkadaş Meryem 37 saniyede bitirmiş. Ben ise 36 saniyede bitirdim. Ondan tam bir eksik arkadaşlar. Bence bir eksik olmasına rağmen iyi. Beğenirsiniz umarım. Beğenmeyi unutmayın. Çok güzel değil mi? Ben neden girmişim buraya hem? Söylemek istiyorum.
Ben aracı önce gördüm o aracı
<laughs> Neden girmişim?
Başka fotoğraf açacağım şimdi. Burada mesela burada şerit daha net belli oluyor. Burada şerit daha net belli oluyor. Şurada bir şey var. Anten olduğunu zannetmiyorum. Yani tam olarak ne olduğu belli
Evet gidiyoruz. Aa bakın ne buldum.
gibi gözüküyor. Tepe lambaları var. Kromajları Kısa kasa, kısa kasa değerli ve jant kasa. Yani bu arabayla işte oynanmış, uğraştı yani
İyi. Koştum evine.
Alt takım da iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya bakın ben şunu hareket ettirmiyorum.
Yeni teklifini vereceğim. Verdiğim teklif çok küçük geldi. Açıkçası yani bir Tofaş fiyatı verdim.
Evet.
Şeylere baktım. Aslında çok daha değerli bir otomobil.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın, beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.